Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Arkadaş Özger'in cezaevinde bizi dinleyenlere, cezaevinde yakını olup da kendileri dışarıda olanlara da sen içeride ben dışarıda. Oy mapusluk mapusluk, gecenin son armağanı olsun. Evet, kapanışa geldik. Kapanışta sizlerden gelen bir konu var mı diye yine bakacağız. Her akşam olduğu gibi mümkün mertebe sizlerden gelen konular üzerine değinmeye özen gösteriyor. Sevgili Şeymam fotoğrafımızı göndermiş. Şeymam'a selam olsun Niğde'ye. Güzel kardeşimin gözlerinden öperim. Nefreti gerçek olabilir ama sevmesi yalandan ibaret olabilir ancak. Kulağımdan yüreğime tınılar teker teker inmekte ve ben gözlerimi kapamış bir İlkay Akkaya eseri dinlemekteyim demiş. Tuğçe Deniz. Bakalım başka buralarda bir şey var mı? Geceye dair bizim çocukların yakaladığı bir konu varsa onlar da gönderebilirler. Maltepe sahilde Sefa Demir kardeşimle seni dinliyoruz abi. Senin hayranız biz. Sefa'nın diyor morali bozuk, kız arkadaşın ailesi vermiyor abi. Rica etsek şöyle güzel bir şiir yollar mısın? Başkan Bedirhan abim okut önemli diye de not düşmüş Ali Osman Sağlam. Ali Osman sen yanında sağlam dur yeter. Sen yanında sağlam dur. Dün öyle bir kardeşim kaldı. Bir gittim sonradan kaç tane Twitter'dan mesaj atmış. Abi işte şöyle oldu böyle oldu, beni bıraktı, kendimi alamıyorum, şöyle yapacağım falan filan. Ölürüm yaşayamam vardır klasik her ayrılığın aşk acısı. Aşk acısı benim asla küçümsemeyeceğim bir acıdır. Sıradan bir acı değildir. Evet bilirim bu acıyı. Tanırım bu acıyı. O acıyı tanımasak herhalde şiir okumuyor olurduk. Başka bir şey yapıyor olurduk. Ya da başkanla beraber futbol falan yorumluyor olurduk değil mi başkan? Ama o kardeşime de böyle bir de bazıları var hakikaten soru soruyor, merak ediyor, takip etmiyor. Öylelerine en azından hani hiçbir şey yapamasam bile özelinden böyle bir mesaj atarak dilim döndüğünce yapabildiğim kadarıyla o kısacık şeyde anlatabildiğimiz kadar olabiliyorsa oradan böyle mesaj atıp işte şunu dediğimi hatırlıyorum yani. Hakikaten çok anne biliriz. Toprağa mezara hepimizin evladını vermiş. Ne görüyoruz? Ölmüyor anne. Evet, ölmüyor anne yani. Eğer ki evladını toprağa vermiş bir anne ölmüyorsa ayrılığın acısından da ölünmez yani. Evet, ayrılığın acısı az bir acı mıdır? Değildir. Sıradan bir acı mıdır? Değildir. Ama bir evlat acısıyla da kıyaslanacak gibi de değildir yani.
Her acı bir gün gelir son bulur. Evlat acısı böyle insanı alır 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 bir yerlerden bir yerlere doğru götürür. Sayın Başkan yine bir fotoğraf çekmiş atmış. Fotocever dibinden çeker ama adamın ruhu duymaz. Hayır, poz versek yani ne olur böyle, ne oluyor böyle amansız yakalayınca çok mu sanatsal çalışmış oluyorsun falan Cever ha? Instagram'a çakmış gene kaşımı kaşırken. Neymiş? Fotocever dibinden çeker ama adamın ruhu duymaz. Ben şiir okuyan sana bakıyorum. Orada ne yapıyormuşum ben? Fotoğrafın öyle bir özelliği vardır biliyor musunuz? Hiçbir fotoğraf iki kere çekilmez. Hiçbir an. O andır işte Cever, bitti gitti. O an bir daha yakalanmaz. An meselesidir. An mesela seninle, senin deniz derya olduğun bu fotoğraflar konusunda yarışacak değilim ama naçizane hani paylaşmak istedim. Şimdi geldik sona. Her zaman olduğu gibi sürçülisan eylediysek, bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, her birinize buradan sürçülisan eylediğimiz yerler için özür dileyelim. Canlı yayının içerisidir. Olur, yanlışlar olur, hatalar olur, değil mi? Şimdi hepimizin aradığı, hepimizin ama ya da dünyadaki bütün insanların aradığı şey ne? Huzur. Biraz önce konuştuk ya, dünya işte hayatın anlamı mıdır falan. Evet. Huzurun yoksa iş yeri böyle üstüne üstüne gelir. Boğuluyor gibi gelirsin iş yerinde huzurun yoksa. Evde huzurun yoksa ev öyle üstüne üstüne gelir. Arkadaş ortamında, aile ortamında, bulunduğunuz yerde, mekanda, zamanda huzur yoksa hakikaten hiçbir şeyin anlamı yoktur. Bu yüzden sizlerin kendi içinizde bulunduğunuz yerde huzurlu kılmaya, ortama özen gösterin. Başkaları huzursuz ediyorsa siz o huzursuzluğa bir boyut, bir huzursuzluk katmayın. Var olan huzursuzluğu kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Baktın kalkmıyor. Ortamı sessizce bir tebdili mekanda ferahlık vardır diyerek mekanı değiştir, ortamı değiştir. Ama biraz önce hani böyle genç yaşlarda delikanlı, yani kanın vücutta deli aktığı dönemlerde yapılan hatalar vardır ya, aman bir delilik yapma derler mesela. Bir de o yaşın şeyidir, bırak anne falan işte, kendimi öldüreceğim, kendime şunu yapacağım falan filan. Şimdi Bu hareketlerin sonu hep pişmanlıkla bitmiştir. O zaman bir cahillik ettik. Şimdi bazılarını rastlarsın. Ne oldu ya, dişleri dökmüşsün falan filan. Ya o kadar işte içecekleri ağzımızla açınca öyle oldu. Şimdi vardır ya gençlerin içerisinde öyle işte bir meşrubat şişesini ağzıyla dişleriyle açmak. Ay nasıl açtın onu diyecek ya birileri, o da ben açarım diyecek ya, sadece bu hava için. Sonra yazın yediğin hurmalar gelir işte tırmalar. Dişler gitti. E kardeşim sana bunu zamanında demediler mi yapma? E dediler de. Ya işte o zaman cahildik. İşte ben de 21 yıllık bir yayıncı olarak zaman zaman sizlere bu cahillikleri yapmayın diye naçizane testi kırılmadan önce bir şeyler söylemeye özen gösteriyorum. O deliliği yapmayın. Bir işe yaramaz. İşte kapısına dayanacağım. Bir işe yaramaz. Sadece daha fazla nefret edilirsin. Beni terk etti gitti, beni terk edemez. Peşinden gittin. Sonuç? Daha da aşağılandın. Evet, o senden gitti ve sen üstüne gittin. İyi kıvamına geldin. Gerek yok ki. Zaten istenilmemişsin. Bir de karakterini ayaklar altına atmana gerek yok. Evet, kendini geri çek. Belki de senin o asil hareketin daha sonradan ben yanlış yapmışım deyip karşı tarafı geri getirecek. Ama sen kaçanın üstüne üstüne gidersen o daha da kaçar. Her birimizin ben bunu istiyorum şu anda şu dakikada olması lazım dediği şeyler o an o dakikada olmuyor. Evet, bir an önce olsun istiyoruz ama olmuyor. Olması için yapmamız gerekenleri yapar, gerisini hayatın akışına bırakırız. Hayatın akışında karşı taraf bizim yokluğumuzu hisseder de dönerse, hani vardır ya, git dönerse senindir, dönmese zaten hiçbir zaman senin olmamıştır diye. Bazı sözler çok sıradanlaştığı zaman evet ben biliyorum o sözü. Ya sözü biliyorsun ama içeriği hala geçerli. Prospektüse baktığın zaman hala geçerli. Gelirse senin, gelmezse bitti. Ha sonra ya aslında o gelmek istiyordur da işte içine yediremiyordur, nefsine yediremiyordur, egosuna ağır geliyordur dediğin bir yer varsa bir kere daha hatırlatırsın kendini, bitti gitti. Ondan sonrası artık karakterini ayaklar altına almak olur, o doğru olmaz. Bir başka dinleyicimize bakalım. Abi bu gece toplumu, özellikle gençlerin tavırlarını, konuşmalarını, hareketlerini, saygısız olmalarını konuşalım. Ben 13 yaşındayım. Artık çevremdeki abileri, ablaları görünce büyümekten korkar oldum. Örnek alabilecek insan sayısı düştü. Bu konu hakkında konuşmanızı çok isterim. Ankara'dan Gamze Sadık. Tabii kere bu yaşta böyle bir şeyin Eksikliğini ya da yanlışlığını, hatasını görmüş olman çok güzel bir şey. Sevgili Gamzeciğim, biz okuldayken, öğrencilik zamanımızda ortaokulda ya da lisede böyle arkalarda dururuz ya, hani arkalarda durursun, otobüsün arkasında durursun ya da bir yerde toplanırsın, işte başkaları da vardır ama hayat sende kopmuştur artık orada, öyle bir yerdir yani. Ve sen çok keyif alırsın. O kalabalıkta bir sohbet, bir muhabbet, öyle şeylere gülersin ki aslında hiç komik şeyler de değildir yani, ama ortam güldürür. Biz çocukken İstiklal Marşı'nda dururduk ya, İstiklal Marşı'nda gülme gelirdi. Hazır ol da durursun ya okulda pazartesi, cuma. Sonra hocan gelir, evladım niye gülüyorsun? Vallahi bilmiyorum. Ya hakikaten yok, karşılığı yok yani. İstiklal Marşı'nda gülme, herkes tıp duruyor ya, ondan herhalde çocuk dünyanda. Şimdi grubun içerisindeyken yaptığın hayat, orada bir hayat oluşuyor ya, orada bir keyifli bir hayat oluşuyor yani. Sen orayı göremiyorsun çünkü içindesin onun. Ama ne zaman okuldaki arkadaşlarım mesela ayrıca gelirdim ben. Bir başka grubu görürüm arkada. Gülüyorlar, bağırıyorlar. Ulan ne gürültü diyorum ya. Demek ki biz de böyle oluyoruz diyorum. Şimdi bazen o gürültüyü, kalabalığı anlayabilmek için onun içinden çıkmak lazım. Ha, saygısız olmalara gelince saygısızlık ne yazık ki, ne yazık ki, ne yazık ki bugünkü çocukların değil, bugünkü anne babaların eksiği. Çünkü bizim ülkemizde ne zaman aman bırak çocuk özgüvenli olsun, aman çocuk özgüvenli olsun denilmeye başlandı, olay biraz buraya doğru geldi. Çünkü bizdeki şımarıklılığın karşılığı özgüven oldu. <laughs> Aman aman çok çok şey bu, hazır cevap, hazır cevap değil ki, terbiyesiz. Bu kadar ya, çok özür dilerim yani. Bir adam babası yaşında, annesi yaşında, ablası abisi yaşında birine çata çat cevap veriyorsa <laughs> yani bu özgüven falan değil, kusura bakmayın, bu saygısızlık, terbiyesizlik bu. Bizim kültürümüzde yakışmaz. Amerikan filmlerini izlersin ya, 7 yaşında çocuk bağırır Tom. Ya o onların dünyasında yok ki, o bile bir yere geldiğinde Tom amca diyor yani. Onun dünyasıyla seninki bir mi? Sana şimdi 7 yaşında, 8 yaşında, 10 yaşında bir çocuk isminle hitap etse olmaz. Sen bu toprağın çocuğusun, senin bu toprağa göre değerlerin var. İstediğin kadar dünyanın zengini ol, istediğin kadar çok artistik makamlarda otur, hiç fark etmez. Bizim örneklerimiz sanat dünyasından olduğu için ve sanat dünyasındaki arkadaşlarımız da sanki dünkü hayatlarını biz bilmiyormuşuz gibi. Şimdi televizyon programında bazen hani gece şov programları var ya. Gece şov programları, bunların oturuşlarına dikkat edin yani. Oturuşlarını bir adamın oturuşundan, vücut dilinden anlarsın yani. Yani aşmışlar yani. Bu Türkiye'nin elemanı değil, o çıktığı programda zaten. He?
Bizim Ahmet'in programı değil mesela. Böyle kendi ülkesine, kendi değerlerine, kendi inançlarına, kendi ülkesinin toprağının hayatına böyle yabancı olan insanlar örnek olmaya başlarsa bu böyle olur. Koca koca adamlar mecliste kavga ederse onun karşılığı kahvedeki insanın kavga etmesinin önüne geçemez. Okumuş insanlar kavga ederse sokaktaki insanın kavgasının önüne geçemezsin. Örnek olması gereken insanlar, sanatlar ve sanatçılar bilmem neler. Hepsi boy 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 çıktılar uyuşturucu kullanmaktan. Sonuç, hayatımızın her aşamasında hala çok saygınlar. Peki o çocuğun dünyasında ne oluyor? Karşılığı ne bunun? Nasıl etkiliyor? Bir siyasetçi mi etkiler genci? Bir sanatçı mı etkiler? Popüler olan etkiler. Onlara nasıl bir örnek veriyoruz? Hayat olarak, yaşam olarak, şekil olarak, kılık olarak, kıyafet olarak. Peki bu ülkenin biraz önce bir kardeşimiz nereden attı? Atıyorum Bornova'dan. Bornova'daki bir hayatla Sarıkamış'taki hayat aynı mı? Aynı Türkiye'den bahsediyorum. Diyarbakır'ın Silvan'ındaki yaşam şekliyle Çorum'un İskilip'indeki yaşam şekli aynı mı? Değil. Her şeyi biz İstanbul'da televizyonda gördüğümüz hayata uydurmaya çalışırsak bocalarız. Sonra kocasını vurdu, karısını öldürdü, çocuğunu öldürdü, bitti gitti. Değerlerimizden koptukça bu tür sıkıntıları yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz. Ama o değerleri yaşattığınız sürece, sizler özellikle yaşattığınız sürece, sahipsiz kalan vatanın batması haktır, sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır derken, hudut boylarında silahlı bir savunmadan bahsetmiyor Mehmet Akif. Koca Akif diyor ki değerlerinize sahip çıkın. İster 13 yaşında, ister 15 yaşında. Size gülerler mi? Gülsünler. İleride ağlayan olmazsınız en azından. İyi geceler Ankara. İyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle ben gidiyorum. Hemen kapanıştaki eserimizi, efendim daha doğrusu açılıştaki eserimizi sevgili kardeşimin açılışı yapalım. Bizimki de kapanış olarak ardı sıra gelsin. Hazır mısınız? Geldi bile. Buyurun.